Lan bildiğin Magnolia bu.
Magnolia bu.
Parf.
Bu arada ben bunu görsem yemem ya.
Bu arada ben de yemem bunu. Bunu ben bunu görsem yemem.
Ben bunu, ben bunu görsem yemem.
Şu
Bunu da yemem üstündekinden dolayı yani.
Allah affetsin de yani tereyağı gibi bir şey lan bu. Odiprix ikinci yenilemiş. Eyvallah, hoş geldin. Yüpe mi geldi? Aleykümselam. Bakayım dur, ne var onun? Anna Deniz. Elraen. Kavga mı? Küfür mü?
Bu abi parfe.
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 Daha önce parfe yemedim.
Abi
Ne oluyor? Kim kimi izliyor oğlum? Herhalde Elraen'i Elraen'in tepki kolik izleyişini izliyor Anna Deniz. O daha net.
Ben de kamerayı sol alta alsam.
Hı.
Bu gruba dahil olsam ne çıkar acaba ortaya?
Çok iyi. Çok iyi şeyler olur.
Çünkü.
önündeki vanilyalı yoğurt.
Elit. Ya gerçekten en sevdiğin yemek nasıl parfe olabilir ya?
Vanilyalı yoğurt.
Ya öf Tuğkan, sana ne ya?
Bu nedir ya?
Sana ne ya?
Ulan par parfeyi ben yeni öğrendim ya. Nasıl bir insanın en sevdiği yemek par
Sana ne ya?
Ne oluyor ya?
Kalite yükselmiyor abi, bu, bu kadar.
Nasıl bir kavga? Canlı mı? Canlı da değil oğlum ikisi. Nasıl videoyla mı kavga ediyor ya Anna Deniz? Ne demek sana ne ya? Tuğkan abime. <laughs> Yani burada giriyormuşum değil mi?
Bu taraf. Dur bu tarafa.
Olaya giriyormuşum diye.
Ne demek sana ne ya? Kemal
Tamam
parfe olabilir ya?
haklı.
olabilir.
Olabilir harbiden Tuğkan abi sen de niye yani?
Tuğkan abi de haklı.
Elraen Bey.
Nerede büyüdünüz ulan?
Sen nerede büyüdün?
Nerede büyüdün? Sen onun ne
Mahallede yani
Ben İstanbul'da büyüdüm.
mahallede büyüdü.
lahmacun yedik.
Kemal sen nerede büyüdün?
Ben hayır. Hayır, hayır.
O da parfe yiyordu.
Hayır, hayır. Kabul etmiyorum bunu.
Bu taraf değil mi? La bu tarafmış.
Parfe ne ya?
Sana ne lan?
Parfe neymiş oğlum parfe? Ben de duymadım ki parfeyi.
<laughs>
Parfe.
Ben de duymadım. Herkes yemin ederim bak.
Oğlum güllaç.
Twitch'te parfeyi bilen.
Duydun mu?
Ne o?
Oğlum güllaç.
<laughs>
Güllaç mı?
Ya ne bileyim güllaca benziyordu.
Dondurmalı mı oğlum? Ne bu? Petibör diyor. Krem.
Çok haklısın.
İki paket krem şantiyi aldın mı? Soğuk süt, petibör bisküvi.
Tereyağı amına koyayım.
He bu bisküvili kek mi?
Net söylüyorum.
Parfe
Türk ya Twitch Türkiye'de perf, parfenin ne olduğunu bilen bana üç tane adam getiremezsiniz.
Ben ben Anna Deniz'den sonra öğrendim parfenin. Ben parfe diye bir şey olduğunu.
Bak üç tane insan bilmiyordur. Hatta yolda çıkalım soralım. on kişiye soralım, iki tanesi bilir parfeyi.
dediği.
Görüntüsü bildiğin tereyağı bunun ya. Kalıp tereyağı yemek gibi bir şey bu.
Ben yemem bunu be.
Bisküvili şey mi bu?
Kahvelisi belki güzel olur.
Bu yemek değil ki tatlı.
O mu?
Doğru diyor.
Doğru tabii canım.
Nasıl en sevdiği yemek bu oluyor?
Su şişesiyle kavga eden Kemal konuşuyor.
Kanka elitsin nasıl bilmiyorsun? Ben hiç bilmiyorum yani.
Taysiland. Doğru çocuk haklı.
Bizim zamanımızda en elit tatlı tiramisu'ydu. Artık o da hani normal basit bir tatlı. Bir de ne vardı? Ananı satayım, yapma bunu. Yayın tekrarı olabilir. Yine G beşe bastım, her yer birbirine girecek. Neydi?
Moulin Rouge.
Ne be?
Aa. Aa. Namelerin dükkan.
Ha bilmiyorum, hiç gitmedim.
Yediğim en elit tatlı, elit de değil, bildiğim basit. Bunu niye çekmişler, bu kim lan? He lan bu gitmişler, şey olmuş, çekmişler video. Tamam. Aa, bu tatlı inanılmaz bir şey. Böyle kek var sıcak.
Hı hı. Hı hı.
Batırıyorsun, çikolata geliyor. Çilek var. Antep fıstığı var. Ee, dondurmayı içine sokuyorsun, erimesini bekliyorsun. Sonra yiyorsun. İnanılmaz bir tatlı bu. Bak görünümü. Ya nasıl bir video çek çekimi bu? Görünüm bu ama var ya, oy yani
Acıktım evet.
inanılmaz bir şey. Dondurmayı sufle derdim ben buna. Evet, onun gibi bir şey bu arada Tuana. Katmer de güzeldir bu arada. İnanılmaz güzel bir şey. Ama yiyince bayılıyorsun ha. Kaç T L bu? Vallahi ha, otuz lira falan yani.
otuz.
Haklı bir şey diyemedim. Meze çektim, yapamadım yani.
Hayır.
Lahmacun yedik yani.
Fakir dondurması mı? <laughs> O ne demek oğlum şimdi?
Ben hayır. Hayır, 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 hayır.
Niye bu kadar yükseldi ya?
Hayır, kabul etmiyorum bunu. Hayır, hiçbir alakası yok arkadaş.
Ne demek kabul etmiyorsun ya?
Ben de dürüm yerim, ben de poğaça yerim, ben de
Yayındayken bazı toplantılara mı katılıyor lan Anna Deniz? Bir kulağında da <laughs> bir kulağında da şey var. AirPod var. Ha şuradan iş bağlayıp devam mı ediyor acaba ya?
kebap yerim, ben de karnıyarık yerim, ben de kuru fasulye
Ye ye.
Aklıma şey geldi ya. Esra Erol'un arabayla giderken otobüstekilere bakıp üzülmesi var ya.
He.
Açıklama yapıyor.
pilav yerim.
Evet.
Ama bu demek değildir ki parfe en sevdiğim yemek olamaz.
Demek değil ki olamaz.
Elit yemek.
Olamaz mı? Hani kız en sevdiğin parfeydi. Bu da ne diyor? Bu da kendini şey yapamıyor ki. Savunamıyor, anlama. Kuru fasulye mi seviyorsun sen asıl?
En sevdiğim şey parfedir. Lahmacun mu? Kurtuldum.
Çünkü neden biliyor musunuz? Ben şimdi anlatayım. Tuğkan'ın bir tane böyle dürüm yediği, böyle böyle sararak yediği bir video vardı. Ben o videoyu ta eskiden demiştim ki bu ne demiştim? Kro demiştim. Bak koymuş. Nasıl koymuşsa yıllar geçmiş aradan unutmamış, gelmiş burada hıncını çıkarıyor.
Abo drama var burada. Koymuş diyor. Kro demiş.
Oo.
Kro.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kro.
Tuğkan abinin onu unuttuğuna o kadar eminim ki.
Ya bir şey diyeceğim Tuğkan abiye bak bir gün önce aradım diyelim. Tuğkan abi aradı ki dün seni Kaan mı aradı? Hangi Kaan der.
Evet, hatırlıyorum.
Bak ne aramasını geçtim, hangi Kaan der.
Kro demiş arkadaşlar. Kro. Ee, Anna Deniz Elraen hakkında
Tuğkan abi cidden daha dün ne yediğini bilmiyor yani bu arada.
Yok, hatırlamaz, imkanı yok ya.
Kro dedi, haklı mı haksız mı? Yarın görürüz. Twitch Flix'e iş çıktı buradan da. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne düşünüyorsunuz?
Ya ya hıncını çıkarıyor. Benim parfümü laf ediyor. Hmm, yok öyle.
Parfesini yok öyle.
Yok öyle. Anna Deniz inşallah unutmaz.
Parfe kroluğu da yapmayalım lütfen.
Parfeyi bilmemek de büyük kroluk bu arada. Öküz müsünüz ya?
Parfe kroluğu da yapılmasın burada, onu da söyleyeyim yani.
Kemal'e katılıyorum. Onu bunu bilmem aga, ben Kemal'ciyim, sana saygı duyuyorum.
Kim haklı anlamadım.
Kim haklı anlamadım ki demesi peki.
Öyle mi diyor?
Hı.
Öyle. Anna Deniz inşallah unutmaz.
Parfe kroluğu da yapmayalım lütfen. Parfe kroluğu da yapılmasın burada, onu da söyleyeyim yani. Kim haklı anlamadım. Bu nasıl bir kavga arkadaşlar ya.
<laughs> Kemal çok komik ya.
Eski dramalar nasıldı? Oradan ona bir şey derdi, oradan ona bir şey derdi. Vuruyor falan diye böyle konuşulurdu var.
Ah be, bir tane şampiyonumuz vardı bizim, isim verme sakın, her an verebilirsin. Çok iyi drama yapardı ya. Ama bu şey drama, bu drama değil yani. Bundan bu boş bir şey bence yani.
Ha.